Selamlar dostlar, ben SouchWell. Bugün sizlerle birlikte 31. takipçimle vs atacağız. Şimdi ona maç isteğini gönderiyorum. Bakalım kabul etmesini bekleyeceğiz. Maça girelim. Evet dostlar, sonunda maçımızı kabul etti. Birkaç saniye bekledim, ben oraları keseceğim. Evet, zehir alarak başlayalım. Biz de bol şans diyelim. Varil alalım. Kasırga biraz riskli bir hamle olur. Silahşör seçelim. Biz de kalp atalım şuradan. Aa, bak bu terbiyesiz bir hamle ama. Mecburen balon alacağız. İnşallah güzel bir kart denk gelir. İskeletler alalım. Balon destesine döndürüyorum şu anda deste. Oo, bu kötü işte, bu kötü. Ya fırın verdi, net fırına alacak ama. Çok kötü şu anda durum. Ne alabilirim? Madenci alalım. Bu da zor bir seçim. Anka kuşu alalım hadi ya. Evet, zor bir deste. Gerçekten zor. Umarım binası yoktur diyelim ve kesin olarak fırını aldı. O yüzden yandık. Şöyle bir bol şans diyelim tekrardan. Supercell'in şu dostluk savaşlarına evrimleri getirmesi lazım gerçekten ya. Gerçekten zorluyor. Evrimler olsa biraz daha eğlenceli olabilir. Yani 2022'den beri bunu düzeltmiyorlar. Bir kafes dikelim. Sonrasında bir varil bırakalım. Tamamdır. Evet, cellat. Cellat kötü işte. Cellat sıkıntı. Silahşör atmaktan başka çarem yok. Belki iskeletlerle etrafını sarıp koruyabilirim. Şöyle yaptım. Tamamdır, koruduk. Evet, yarasalar bastı. Nasıl yapsak? Tamam, madenci artı balonla saldırmayı deneyelim. Bir şansımız varsa o da şu an yüksek ihtimal. Evet, fırın. Yandık. Bir tane zar zor vuracak. İki gelir mi bari? İkiyi vursaydı iyi olurdu ama yandık yani. Şimdi şövalye gelsin, biz barbar variliyle fırını halledelim. Ateş ruhu tutturduk. Abi şövalye nasıl kafese gitmiyorsun? Dümdüz yürüdü, kuleye vurdu ya. Biz balonla o kadar vurmak için çaba harcamışken fırın iktirdiği için dümdüz gitti, kuleye vurdu ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle iskeletler. O mızraklılar vurmasın. Tamamdır. Madenci artı balon dışı saldıramıyoruz. Yani şimdi düz madenci bassam elimde balon kalacak. Ne yapsam bilemiyorum. Hadi basalım ya. Yani başka bir şey atamayacağız yoksa. Evet, yarasalarla savundu. Biz de arkadan silahşör basalım. Tamamdır. Anka kuşu artı balon yapmayı deneyebiliriz belki ama bu sefer de cellat basacak. Hatta direkt cellat bastı. Yani balona basmasına gerek yok. Yani hem fırını var hem cellatı, gerçekten zor eşleşme.
Oo, yıldırımı da var ama ne yapacağız? Tamamdır. Arkadan anka kuşu basalım. Desteği çevirelim. Şöyle iskeletler. Evet, şövalye geldi. Şöyle barbar varili. Oo, tam zehre ölüyor. Biraz bekleyelim ve güzel bir zehir bastım. Şimdi hem cellatı hem de fırını elinde olmadığı için bir madenci artı balon yapacağım da şansa çete böldü. Yani gerçekten sıkıntı. Oo, ikisini de çevirmiş zaten. Oo, bir de kraliyet devi varmış. Yandığımızın göstergesi. Şöyle bir kafes, şöyle bir anka kuşu. Evet, hem yıldırımı var. Yani hayvan gibi anti. Şöyle antisin emojisi atalım. İskeletler. Paket bastı. Şöyle madenci artı balon. Denemekten başka şansım yok. Anka kuşu çıktı diğer tarafta. Evet, cellat geldi. Vurur musun? Hadi balon. Bu eşleşmeyi alırsam gerçekten mükemmel olur bu arada. Tamamdır. Şöyle bir barbar varili. Mızraklıları indirdik. İkinciyi vurmazsa güzel olur. Çok iyi. Şöyle beklenmedik yere bir madenci. Güzel bir zehir bize zehir fırsatı veriyor. Şu anda hasarda öndeyiz. Yarasalar da zehre gidecek. Eyvah. Hemen şöyle bir goblin kafesi. Fırın zehre öldü. Hemen iskeletler. Yıldırım basacak. Evet, oyunu okuyorum şu anda. Domine ediyorum. Çok güzel. Madenci artı zehire yüksek ihtimal kazanıyoruz. Evet, madenci iki tane vurdu. Gerçekten bu eşleşmeyi kazandık. Mükemmel. İyi oyundu dedik rakibimize. O zaman şimdi ikinci maçımıza geçelim. Evet dostlar, ikinci maçımızda kabul etti. Şimdi yıldırım alarak başlayalım. Yıldırım daha kullanışlı şu anda. Evet, yani başta büyü verdiği için ne seçeceğim belli değil. Silahşör alalım, daha garanti. Evet, Goblin kulübesi hadi. Yine rakibe fırın verdi. Sıkıntılı durumdayız. Ağır sıkıntılı. Hadi Prens. Yani çok baskıcı bir deste değil ama hadi öfke, tamam. Oo, bu ne abi? Çok kötü. Köstebek alacağım. Mega şövalye bekliyorum. Minyonlar alalım hadi havadan. Küçük büyü verdi. Mecburen kar topu alacağız. Köstebekle evrimli olmasa da yani iyi bir fırsat sağlıyor. Evet, bakalım onun destesine bağlı olarak bir şeyler yapabileceğiz. Zor durumdayız. Evet, emoji atıyor garip garip. Biz de bol şans diyelim tekrardan. Evet. Bakalım ne oynuyor. Şu an hiç kart atmıyor. Eli güzel değil herhalde. Bir öfke sallayalım.
Gece cadısı. Tamam, ona silahşör basacağız. Kartlarını da çok fazla incelemedim. Sadece kendime göre seçtim. Şöyle o zehri varmış. Mecburen prens atacağız. Yani prens artı köstebek kadar saçma bir deste olamaz yani. Şöyle bir yıldırım. Belki başka bir şey gelir. Ah be, kara prens beklemediğim bir yere attı. Neyse olsun, onu indirecek en azından. Önüne kart yetiştiremez değil mi? Güzel güzel. Tamamdır. Niye wow diyor bilmiyorum. Şöyle bundan atalım. Evet, dev. Deve ne yapabiliriz? 10 iksir olmasını bekleyelim. Bir goblin kulübesi dikelim. Yani elim de berbat. Yani kesin olarak minyonlar atmak zorundayım. Şöyle köşeden bastım o zaman. Yıldırımım şu an elimde olsaydı güzel olurdu. Evet, zehri bastı. Mecburen silahşörü şuraya doğru atacağım. Ve gece cadısını arkadan indireceğiz. Güzel güzel. Şu an yapabileceğimiz en iyi defansı yaptık. Lütfen indirin. Prens eridi gitti yalnız. Evet, bu tarafa bir köstebek atağı deneyelim o zaman. Son iksir de olsa yapabileceğimiz bir şey yok. Dibine avcı bastı. Köstebeğe basmasından daha iyidir derken doğru, Kara Prens'i vardı. Yine çok anti arkadaşlar. Yani Kara Prens köstebeğin en büyük antilerinden biri. Hatta öyle bir şey ki Valkür'den bile daha anti arkadaşlar. Evet, kuleye de alan hasarı attı yani gerçekten sıkıntı. Bir de şarjlanıp kuleye vur yani, bir o eksik. Çok şükür onu da yapamadı canı azaldığı için. Yani zehrinin de olması defansımızı çökertiyor. Bir de fırını var, evet. Yıldırım atacağız mecburen. Ateş ruhunu tutturduk mu? Ya ilk ateş ruhuna vursa şunu kaçırmayacak bak. Supercell'in şu mantığını anlamıyorum mesela. Evet, iksirim full. Silahşörü buradan atmak zorundayım. Şuradan da bir prens. Yani yine zehir yiyeceğimizi bile bile atıyorum. Yoksa çok önden basarsam yem olacak. Tamam, artık minyonları burada kullanabilirim. Şöyle bir öfke. Şimdi binamızı atalım. Abi dev iktirilerek nasıl kuleye dönüyor mesela? Orada iktirildiğinde binaya dönmesi gerek ama gerçekten çok zor eşleşme ya. Öncekini bir şekilde yendik ama bu daha kötü yani. Evet, madenci balonla yenip yani köstebekle yeniliyoruz. Beklenmedik bir hamle. Terse prens artı köstebek yapacağım. Evet, kara prensi defansta kullandı. Köstebeğe ne atacak? Hemen yıldırım. Evet, maalesef yeterli değil. O yüzden savunamayacağız. Şöyle minyonlar. Bir bina. Bir zehir bastığında maç bitiyor yüksek ihtimal. Bir de okları varmış. Yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. Şöyle tekrar prens deneyelim. Yetişmeyecek artık. Şarjlanması için uzun süre var. Good game diyelim. Yine antisin emojisi atalım şuradan. Ve son maçımıza geçelim.
Evet dostlar, son maçımızı biraz daha adil olsun diye mega çekilişli de atmaya karar verdim. Şimdi oklar alarak başlayalım. Hiçbir şey belli etmiyor. Oklar zaten bakayım başka kar topu var küçük büyü olarak. Güzel bir küçük büyü aldık. Evet, o da zehri seçti. Şimdi bakalım atak kartlarını düşünüyorum neler var diye. Evet, kraliyet devi var. Madenci zehir yaptı. Direkt onu aldı. O zaman biz de keşiş seçelim. Yüksek ihtimal kraliyet devi yapacağımızı biraz belli ettik ama neyse. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? İyileştirici ruh alalım. Farklı bir şey sansın. Duruma göre koç binicisi dondurmaya da dönebilirim. Evet. Duvar yıkıcı aldığına göre kesin olarak top almayı düşünüyorum o almazsa. Elimden geldiğince kraliyet devinden saptırıp farklı bir şey gibi göstereceğim. Evet, topumu seçtim. Şimdi ne alabiliriz diye düşünüyorum. Güzel bir kart var mı? Şöyle inceliyorum da yani çok enteresan kartlar var. Hadi deprem alalım. Bomba kulesi seçeceğini düşünüyorum çünkü. Bir bina alırsa işimize yarasın. Avcı artı kraliyet devini bu seçmede almayı düşünüyorum şimdi. Eğer seçerse başka bir şey bakalım. Ona göre düşüneceğiz. Son kartımızı ne alabiliriz onu da düşünüyorum. Evet, felaket kulesi almayı tercih etti. Depremimizin olması güzel buna karşı. Evet, dondurma da alabilirim beklenmedik olsun diye. Evet, avcı artı kraliyet devini alıyorum. Güzel. Şimdi son kartımızı dondurma mı alsak diye düşünüyorum. Yoksa başka güzel bir şey var mı? Yani çarpma falan olsa keşke. Ah keşke. Ama dondurmayı göstermeme rağmen sadece felaket kulesini dondurmam bence yine de idare edecektir. O yüzden dondurma alıyorum ve şansımızı bu desteğiyle deneyeceğiz. Evet, gerçekten çok ilginç bir destesi var. Hızlı bir de domalma emojisi atıyor bana. Biz de şöyle prenses emojisi atalım. Evet, çete seçti. Elimiz güzel geldi. Duvar yıkıcı için topumuz var. Şöyle hazırda tutuyorum. Kart atmıyor. Bekliyoruz. Ben de topu hazırda tutuyorum. Yani destesi yüksek ihtimal benden hızlı. Neden kart atmıyor? Soru işareti atıyor. Dikelim topu o zaman. Yapabileceğimiz bir şey yok. Yani tam da topu diktiğimde madenci atacağı tuttu. Yani gerçekten hiçbir şey atamıyorum şu anda o yüzden. Tamamdır. Madenciyi mecburen bıraktık. Elim o kadar berbat ki sadece arkadan kraliyet devi atabilirim şu anda. Tamam, çete çıktıysa çoğunluk tarafı oklar sallayalım.
Top Goblin indirecektir. Mızraklı da ona döndü. Güzel oldu. Deprem atacağım. İdare eder herhalde. Yani yetmezse iyileştirici ruh atarız. Tamam, iyileştirici ruhla onu saptıralım. Yetiyor mu? Valla belki de yetişmeyebilirdi. Korktum bir an ama. Tamam, şimdi keşiş bastım. Ondan da buz büyücüsü geldi. Keşişle yansıtabiliriz kraliyet devini korumak için. Sonrasında felaket kulesini de koruyabiliriz ona karşı. İlk önce avcı basmamayı düşünüyorum. O yüzden dondurma için bekleteceğim. Öncelikle keşişin özelliği. Şöyle güzel bir oklar. Hala dondurma için iksirim var sanırım. Tamam, şöyle güzel bir dondurma. Bence burada çok güzel hasar vereceğiz. Yavru ejderin biraz vurması önemli değil. Oo, şöyle top o zaman. Buz büyücüsünü öldürelim şöyle iyileştirici ruhla. Eyvah. Çok hasar yiyeceğiz şu anda. Ya bir canlı buz büyücüsünün yaptığı işe bakar mısınız ya? Avcı atmak zorundayım. Yani yoksa hasar eşitleme. Orada iyileştirici ruh nasıl ölebiliyor abi ya? O iyileştirici ruh buz büyücüsüne vursa bu kadar hasar yemeyeceğiz. Gerçekten büyük talihsizlik. Keşiş atacağız mecburen. Özelliğini defansif kullanıp yansıtırız. Şöyle bekledim. Buz büyücüsü de yaklaştı ve özelliği bastım. Tamamdır. Şöyle güzel bir oklar. Saçma bir madenci. Keşiş sonra ona dönecek. Hemen bir top. Tamamdır. Onu indirsin. Evet. Dondurmam olduğunu bile bile kraliyet devine attı. Şöyle depremle erkenden indirelim hatta. Dondurmaya hiç gerek yok. Aa, avcı yanlışlıkla öne kaydı ama son anda geriye iktirildi. Bu güzel oldu. Şöyle bir oklar. Buz ruhunu... Ah, keşke indirseydik. Köprüden kraliyet devi, şansımızı denemeye devam. O da duvar yıkıcı basmayı tercih etti. Duvar yıkıcıyı bırakacağım. Evet, beklediğimden fazla vurdu. Aa, yetiştirdi. Felaket kulesini yetiştirdi. Hayır, zehre kaybettik. Evet. Keşke savunsaymışım ya. Felaket kulesini yetiştirmesini beklemiyordum gerçekten. Yapabileceğimiz bir şey yok. İki maçı kaybettik. Yani ikinci maçta antiydi. Ona çok hayvan gibi anti olduğu için yenildik. Birinci maçta anti olmasına rağmen kazandık. Son maçta da maalesef son anda felaket kulesini yetiştirdiği için kaybettik. 31. takipçimizle de bu şekilde vs atmamızı tamamlamış olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.